Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla yepyeni çok çok gösterişli bir model anlatımı yapacağım. Modelin tasarımı şahsıma aittir. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinizle de bu oyamı yapabilirsiniz. Şu şekilde tonlamalarım. Kuru yaprak renkleri kullandım. Sonbahar tonları. Bu da sütlü kahve markası binlerce kod numarası yok. 70 uyumlu bu iplikte. Sütlü kahve olarak piyasadaki yazmalardan alabilirsiniz. Evet, oyamızın yapımından geçmeden zürafa yönünden bahsedelim. Şöyle kendi yönüme doğru kıvırarak soldan sağa doğru zürafamı işliyorum. Ben elim bu yöne alışkın olduğu için sağdan sola işlemek de doğrudur. Ve bu yönde de ben bu yönünü beğendiğim için bu yönde de oyama başlıyorum. Eğer sizler arka yüzünü beğeniyorsanız oyanızı buradan başlayabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi size kalmış. Hepsi de doğrudur diyelim. Evet. İpinizin markası ne olursa olsun arkadaşlar. Öncelikle işlemeye başlamadan önce ipimizin esnekliğini muhakkak iyicene gerdirerek alalım. Bu size düğümlerinizin kolayca kilitlenmesini, deliksiz zürafa yapmanızı ve pırpırlarınızın dönmemesini sağlayacak. Uygulayın, kendiniz keşfedin. Öneri olarak sizlere sunuyorum. <clears throat> Evet, modelimizin alt yolu var, piramitli bir alt yolu. Öncelikle 3 tane zürafa yaparak başlayalım. Ben hani 10 tane yaparak başladım modelin devamı olduğu için. Öncelikle 3 tane yapalım. Yazmamızın en köşesinden başlayacağımız için 3 ya da 5 taneden başlayabilirsiniz. Köşeye çiçeği denk getireceğiniz şekilde. Hemen 3 tanesinin geriye alalım şu şekilde. Bu sayımızı 1'e kadar düşüreceğiz. Piramitlerimizi yapacağız. İpimizin esnekliğini aldığımız için bakın hemen kolayca kilitleniyor. Görüyorum yorumlarda çok çekmiyorsunuz, sökülme olmuyor mu diye. Bu ipin esnekliğini almamdan kaynaklı bir durumdur ve suni ipek zaten kaygan bir ip olmadığı için hemen kilitleniyor. Bu tabii ki de ip esnetme işi polyester iplerde de geçerlidir. Dediğim gibi uygulayıp kendiniz keşfedin rahatlığını. Bir sayımızı da üste alalım. Şu şekilde hemen zemindeki ilk zürafamıza iniş yapalım.
Bu piramidin boyunca iniş yapıyorum. Böyle kocaman bir pot bir iniş değil. Düğümü sıkmadım. İnişimden emin olduktan sonra dimdik yukarıya çekiyorum. 3 tane tekrar aynı şekilde zürafa. 3 piramit yapacağız arkadaşlar. Bu piramit sayısı sizlere kalmış. İsterseniz 5, ister 6 da yapabilirsiniz. Fiyatları bir tık aşağıya çekmek için de bu şekilde piramitleri fazla yapabilirsiniz. İğnem 26 numara, ucu küt bir iğnedir arkadaşlar. Zürafa iğnesi normalinde. Ele batmadığı için kolay işleniyor ama elim küçük olduğu için ben işlemesini de bu şekilde yapıyorum. Şöyle ip atmaları daha kısa, kolay geliyor bana. Kısa bir iğne olduğu için tercih edebilirsiniz tuhafiyelerden. Şöyle etamin iğnesini en incesi olarak satın alabilirsiniz. Şöyle bakın, deliği de büyük. En ince. İğne oyasında iğne ele göredir arkadaşlar. Hangisi elinize uygunsa muhakkak en ince olmalı. Yani boncuk iğnelerinin bir tık kalını. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olacaktır işleriniz. Benim sadece tavsiye arkadaşlar. Kendiniz dediğim gibi eliniz hangisine alışkınsa, işçiliği hangi şekilde güzel çıkarıyorsanız doğru iğne de odur. Şartı şurtu yoktur. Bu şekilde 3 tane piramitim hazır. Şimdi 10 tane zürafa yapacağım. Bu 10 zürafaya tabi bu boşluk verdiğimiz yerlere yaprağımızı yapacağız. Modelimiz yapraktan oluşuyor. Bir de bir püf noktası daha vereceğim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde alttan tek dolama çalışıldığında ipimiz dolanabiliyor. Bakın görüldüğü gibi. Bunun sebebi şu, ipin kendi yönüne doğru kıvırdığımız için katları açılabiliyor. Bu şekilde dönmeler yaşanabiliyor. Tek çaremiz şu şekilde bırakıyoruz. Düzeltiyoruz. Açıldıysa da, şu şekilde açıldıysa da kendi yönüne doğru güzelce şöyle kıvırıp gerdirip eski haline çevirip ondan sonra işlemeye devam edin. Tek çaresi de budur. Başka bir yöntemi yoktur.
Tek düğüm kolaydır ama maalesef dolanıyor. Ben zürafaları üstten iki dolama çekiyorum. Asla ip bitene kadar dolanmıyor. Tercih edip bu şekilde buraları da üstten iki dolama yapabilirsiniz. 3, 6, 8. Üstten iki dolama şu şekilde oluyor arkadaşlar. İğnemizin üzerinden. Böyle alttan değil de üzerinden iki defa doladığımızda böyle bir tık kalın düğüm oluyor. Fark ettiğiniz gibi. İpin tersine yönlü olduğu için de ipte dolanma yaşanmıyor. Tercih edebilirsiniz. 3, 6, 9, 10. 10 tane zürafayı gördüğümüzde tekrar 3 tanesine geriye alıp arada 7 tane kalmasını sağlayıp bu şekilde bir alt yolu oluşturuyoruz. Şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Evet. Sıradaki rengim olan yeşil alacağım. Yedek iğneme farklı bir renk takmışım yanlışlıkla. Şöyle ipimizi açarken iyicene esnekliğini alalım arkadaşlar. Şimdi ipimiz şöyle minik. İki tane zürafa atlayıp üçüncüye bir düğüm atalım. İpimiz şöyle başlangıçta dursun. Bir tane atlayıp diğerine bir köprü oluşturalım. Şöyle kocaman bir köprü değil bakın. Bir zürafa atlayacak boyutta bir köprü. Yani kocaman bir zürafa gibi. Şimdi bu başlangıç ipimizi de yuvaya şöyle iğnemizin üstüne alalım ki temiz bir başlangıç yapalım. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Modeli iyi takip edin arkadaşlar. Çok güzel hem de tek seferde biten bir yaprak. Yaprağın tasarımı bana ait arkadaşlar. Şu ipimizden kurtulalım. Şimdi bu 3 sayımızı geriye alalım. Her başa aldığımızda bir tane pırpır yapalım. Şöyle. Çok büyük değil.
Bir pırpır yaptık. Kameramı bir tık yakınlaştıracağım. Şimdi bu iki sayımızı 1, 2, 3 sayımızı 2'ye düşürdük. 2 sayımızı da geriye alalım. Her geriye aldığımızda bir pırpır yapıyoruz. Bildiğimiz badem yapıyoruz buraya. Şu şekilde. Sayımız 1'e düştü. Bir sayımızı da geriye alarak katını ayırıyorum sanki. Evet. Geriye alıp buraya da 2 tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Tepede 2 tane pırpır olacak. Şimdi şu gördüğünüz zaten bu delikteyiz. Hemen alttaki ikinci sayımıza inerken pırpır oluşturuyoruz. Şöyle. Ve alttaki 3 sayımıza inerken de 3 sayımıza inerken de aynı şekilde pırpır oluşturuyoruz. Karşılıklı bakın bu şekilde eşit oldu. Şimdi zemine tekrar inelim. Ve tekrar 3 tane pırpır yapalım. Şöyle böyle böyle yapın. Benim elim alışkın olduğu için pırpırları şu iki parmak yardımıyla kolaylıkla yapabiliyorum. Alışkanlıktan dolayı. 3 tane pırpırımızı geriye alalım. Şimdi burada modelimiz başlıyor arkadaşlar. Burayı güzel takip edelim. Şimdi şuradaki iniş yaptığımız yere geriye alalım. Bir minik köprü oluşacak orada. Şöyle bir köprü oluşuyor. O köprümüze de bir düğümle geçelim. Geçtik. Buraya da 3 tane pırpır yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Aynı yaprağı buraya da yapacağım. İşlem bittikten sonra da bu alta inip tamamlayacağız. Baştakine geriye alıp pırpır yapalım. 3 tane yaprağımızda aynı işlem uygulayacağız. Sayımız 2. Her başa aldığımızda pırpır yapalım. Bir sayımıza 2 tane pırpır yapalım.
Şimdi bir sayısındayız. 2 sayısına inerken pırpır oluşturalım. 3 sayısına inerken pırpır oluşturalım ve yuvamıza bir iniş yapalım. Şu alttaki 3 sayımıza da şimdi aynı yapraktan yapacağız. O yüzden buraya da bir düğüm ile inelim. Sıkı bir sık iğne ile indik. Şimdi şu 3 sayımıza her geriye aldığımızda pırpır yapıyoruz ya. Buraya geldiğimiz için, indiğimiz için kaldığımız yerden devam ediyoruz burada. Buraya da pırpırımızı yapıyoruz. Bakın. Sayımızı 2'ye düşürelim. 2. Tekrar başa al. Pırpır yap. Sayımız 1. Ve bir sayımızda da 2 tane pırpır yapıyoruz. Bütün yaprakların sayıları eşit oldu. Tek iple kocaman bir yaprak yaptık. 2 sayısına inerken pırpır ve 3 sayısına inerken pırpırımızı yapıyoruz. Şöyle hemen keselim. Buradaki pırpırın boyuyla aynı keselim. Sökülmesin. Bakın kalıp gibi tek seferde çok şık bir yaprak oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz de bu şekilde bakın. Ne kadar güzel oldu, ne kadar yakıştı. Desenli yazmalar çok yakışacaktır. Böyle yapraklı yazmalar oluyor. Çiçeği bol ama yaprağı da olan yazmalara da çok çok yakışacaktır. Çok eskiden sipariş yaptım. Piramitler yoktu. Aralarında kuyumcu kafesi vardı. Bu şekilde bir arkadaşımız, iğne oya emekçisi arkadaşım, benim tasarlamış olduğum yapraklardan koymuş ve piramitleri eklemiş. Eline sağlık. Gerçekten güzel dizayn etmiş. Ben de bu şekilde tekrardan anlatımını yapmak istedim sizlere. Gerçekten çok çok sipariş aldırıyor. Dolu dolu, çok şık ve çok kolay. Gerçekten ben kamera karşısında anlattım sizlere ama bildiğiniz badem, 3 tane bademden oluşan bir yaprak türü ve çok şık, çok güzel. Çok da sipariş aldırır arkadaşlar. Gerçekten çok çok yakışıyor. Çiçekli yazmalara da, yapraklı yazmalara da. Dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İlla böyle sonbahar yaprak tonları değil. Pembeler, morlar, maviler, her renk olur arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz şu şekilde.
Şu ütülenmedi. Kalıp gibi yaptım ama ütülü olanlar daha güzel duruyor. Bakın. Sağdan sola çalışan arkadaşlarım için hemen şöyle ekrana dokunup durdurabilirsiniz. Ben bu şekilde tuttuğumda öyle de ekran görüntüsü alabilirsiniz. Model çıkarmak için ekran görüntüsü alın arkadaşlar. Sayfalarınızda kendiniz yapmış gibi paylaşmayın lütfen. Bu emek hırsızlığı oluyor. Yanlış anlaşılmasın. Ona karşıyız. Fiyat bilgisine geçelim arkadaşlar. Ortalama bir işçiliğiniz varsa, yani bu başta söylediğim fiyatları ben kendim belirlemiyorum. Instagram'da sayfaları olan arkadaşlarımın oluşturduğu bir piyasa fiyatı, piyasa değeri, yani işçilik, malzeme, bu şekilde fiyatlar değişebiliyor. Malum her şeye zam, el emeğine olduğu yerde kalıyor. Ortalama bir işçiliğiniz varsa, bu kadar sıkı zürafa çekmiyorsanız, normal bir seyreklikte zürafa yapıyorsanız en az 1300-1400 TL'lerden başlayabilir bu model. İşçiliğiniz acemi ise, yeni öğreniyorsanız da tabii ki de işçilik farkı muhakkak olacaktır. 600-700 TL'lerden yapabilirsiniz. Ben sadece işçilik ücreti veriyorum. Dediğim gibi malzemeyi, ipi size kalmış. Yani ip fazla gitmiyor zaten. İğne oyasına ip fazla gitmiyor. İpi eklemenize gerek yok. Dediğim gibi 1300 TL'lerin de üzerinde yapabilir işçiliği düzgün olan arkadaşlarım. Bu fiyat üzerinden kendi fiyatınızı belirleyebilirsiniz diyelim ve bu tarz modellerin devamı için bana destek verirseniz, beğenip yorum yapıp izlerseniz ben de emeğimin karşılığını almış olurum. Sizlere hevesle yeni modeller üretmeye devam edebilirim. Sizler bol bol sipariş alın diye ben de emeğimin karşılığını almak isterim arkadaşlar. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.